Eski bir otel tatilcisi olarak ilk villa tatilinde ben de çok önyargılıydım. Hadi gelin şimdi birlikte değerlendirelim. Öncelikli olarak ilk aklımıza gelecek şey yemek, temizlik, düzen olabilir. Fakat 5 günlük bir tatilde neden bunları yapmak zorunda olalım ki? Kahvaltı gözlemeci Ayşe teyzeden, öğlen yemeği evde bir makarna, akşam yemeği ise havuz başında mangal keyfi. Hangi otel size bunu verebilir? Bir düşünün. Bir diğer nokta ise özgürlük. Villa tatili tam anlamıyla özgürlük. İstediğiniz saatte kalkabilir, istediğiniz saatte yatabilir. Daha da iyisi kendi özel havuzunuzda kimseyle paylaşmak zorunda kalmadan hijyenik koşullarda istediğiniz her saatte yüzebilirsiniz. Buna galiba en çok evin gençleri ve çocuklar mutlu olacak. Villada tatil aile hissini güçlendiriyor. Tüm ailenin bir arada olduğu sıcak sofralar, havuz başında eğlenceli dakikalar tatilinizi gerçekten unutulmaz kılıyor. Ve söylemek istediğim son şey ise arkadaş gruplarıyla olan tatil. Arkadaş gruplarıyla villa tatili hakikaten çok eğlenceli. Ne demek istediğimi sanırım siz anladınız.